Merhaba arkadaşlar. 1961 yılına gidiyoruz. Beyaz taşlarda Mikhail Tal, siyah taşlarda Bruno Parma. Tal oyuna E4 hamlesiyle başlamış. Bruno Parma'dan C5 Sicilya savunması. At F3, at C6, D4, CD, at D4 hamlesinin ardından G6 Sicilya savunması hızlandırılmış Dragon. G6 hamlesi yerine at F6 oynansaydı hemen E4 piyonuna saldırı olduğu için C2'deki piyonu geride bırakmak pahasına biliyorsunuz at C3 oynanılıyordu. Şimdi böyle bir tehdit yok. Önce C4, D5 karesinin kontrolüyle dolaylı yoldan merkez kontrol edilmiş. Şimdi at F6 ile ver piyonu, at C3 güvenli bir şekilde gelinebilir. At çarpı D4, vezir çarpı D4 hamlesinin ardından önce D6, E5 sürüşünü kontrol etmek adına. Fil E2, fil G7, fil E3. Hemen veziri filin çaprazından kaçmaz çünkü at oynandığı takdirde G7 fili boşta kalır. Fil E3'e kısa rok, şimdi fili tuttum, vezir D2 kaçma zamanı. Fil E6, C4 karesine bir baskı, aynı zamanda kale C hattına gelecek. Kale C1, vezir A5. C3 atı açılırsa vezirler hemen değişilir ve A2 piyonuna da bir baskı var. B3. C4 karesini sağlamlaştırdı. Aynı zamanda vezir ikinci yatayda daha aktif oldu. Kale F C8 hamlesinin ardından kısa rok. A6, B5 ile piyon yapısını dağıtmaya amaçlıyor. Tal'in çok sevdiği hamle geliyor. F4, B5 ilgilenmeyerek kendi planına devam etmiş. F5, fil D7, FG, HG hamlesinin ardından C5. Açacaksan benim istediğim gibi açacaksın. Bruno Parma almayı tercih etmemiş ama D çarpı C5 alınsaydı arkadaşlar E5 hamlesinin ardından aslında bilgisayara göre pek de bir şey yok. At G4, burada fil alınırsa E3'teki fil boşta, tavsiye edilmez. Şimdi fil çarpı G4 tavsiye ediyor. Konuma baktığınızda F7 karesi çok zayıf. Bütün açık dikeyler Tal'in elinde. Mikhail Tal'in rahat bir oyun olurdu diyebiliriz. Bruno Parma bu yüzden bunu tercih etmemiş ve fil E6 tekrar gelmiş. Şimdi fil F3 ünlem. D çarpı C5. Tal durduk yere neden piyon verdi? 3'e 2'lik üstünlüğü varken şimdi rakibinin 3'e 2'lik üstünlüğü var vezir kanadında. E5. Atı istiyor, aynı zamanda fil A8 kalesini istiyor. Peki Bruno Parma oyunu kayıp mı etti? Arkadaşlar at G4 hamlesinden sonra aslında bakarsanız konum siyahlara Bruno Parma'ya hafif üstün, fil çarpı A8 hamlesine kale çarpı A8 ile oyuna devam etseydi.
Fil çarpı E5 çift soru. Tabii ki insani bir hamle ama sıkı bir hesap yapmak gerekiyordu. Burada fil çarpı H2 istekleri var. At çarpı E3, şöyle boş bir hamle yapalım. Alınırsa fil D4, veziri düşürme tehditleri var. Yani fil kaçmıyor diyor ama hiç öyle değil. Fil D5. At çarpı E3, fil çarpı E6. Alınması vezir D7'den sonra konum artı 5.6'dır. E6 piyonu alınacak ve F7'ye sızmalar olacak. Fil çarpı E6 hamlesine bu konumda kale D8 oynamış. Olur da F1 kalesi de boşta, veziri istiyorum. Vezir G5 oyunu bitirir. Konum yine artı 5 civarındadır. Şimdi istek vezir çarpı G6, piyon açmazda fil alınırsa arkadaşlar vezir çarpı E6 hamlesi var burada. Dikkat edelim. Şah F hattına gelemiyordu. Kale çarpı F1 vardı. Şu an kale düşüyor. Oyun Tal'e kazanç. At çarpı F1 alamıyor dedik. Kale D8 oynanmış. Vezir F2 bilgisayara göre doğru hamle vezir E2'dir. Vezir F2 kardan zarar eden bir hamle ama kötü bir hamle değil. F2 piyonuna baskı yapıyor. Şimdi at F5 ile bu dikey kapatıldığında vezir E2 ile file saldırılmış. Fil D4, şah H1, fil çarpı C3 alırsa burada fil çarpı F5, G çarpı F5'ten sonra vezir çarpı E7 konum artı 3.4 Tal'e kazanç. Zaten kalite üstün burada, şah kanadı da dağılmış durumda. Fil D4, şah H1. Şimdi F çarpı E6 hamlesinin ardından vezir çarpı E6 şah, şah G7 hamlesine at E4. Bu at vezir ile işbirliği yaparak Bruno Parma'ya ciddi sıkıntılar çıkaracak gibi görünüyor. Bruno Parma vezir C7 hamlesiyle oyuna devam etmiş. At G5 şimdi F7 kalesine sızma tehdidiyle kale F8'de tutulduğunda Mikhail Tal'in buradaki mükemmel hamlesini bulabilir misiniz? Mikhail Tal bir hamle yapıyor. Bruno Parma oyunu terk ediyor. Tal'in hamlesi vezir çarpı F5 mükemmel fedası. Kale ve piyon ile alınması bir şeyi değiştirmez. At E6 verdiği veziri geri alır, kale üstün bir şekilde oyuna devam eder. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.